Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü projemizde e, React Pagination yapacağız. E, şuna tıkladığımızda bize üç e, tane daha e, yemek gösterecek. Ben e, British İngiliz yemeklerini seçtim. Şöyle bakın. Tıkladım, üç tane daha geldi. Bir daha tıkladım. üç tane daha geldi. Ben bunu yedim. Bu çok kötü arkadaşlar. Hiç tadı tuzu yok. Öne, önermiyorum. Ne bu? Bean. Fasulyeli sos. Soslu fasulye. Her neyse. <laughs> Geçelim. Devam edelim. Ee, ben şeyi buradan alacağım. Şöyle göstereyim. Veriyi buradan alacağım. Ee, burası. Siz alabilirsiniz. Ben direkt e, açıklama adresim ya da GitHub'ımdan e, bu A P I'yi alabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi e, ben arkadaşlar e, useState ve useEffect kullanacağım için bunları ben import ettim. Ettikten sonra arkadaşlar hemen şuraya geliyorum. E, hook state'lerimi yazacağım. Öncelikle items A P I'den çektiğim e, itemler buraya gelecek. Set items'e de bunun setter fonksiyonu. E, use state diyorum. Parantezimi açıyorum. İçinde bir dizi olacağı için e, köşeli parantezlerimi koydum. Aynı şekilde bir tane daha const diyorum. E, tekrardan e, buna bu state hook'umuzda şunu söyleyeyim. üç e, tane e, yemek tutmamızı sağlayacak. Yani üç tane görünen üç tane görünmesini sağlayacağız. Visible diyeceğiz. Set visible. Aynen bu şekilde. Dedikten sonra use state. Bu ise arkadaşlar üç olacak. Çünkü üç tane tutacak. Dedik. Okey. Daha sonra e, biz sayfa açıldığında bizim A P I'mizin gelmesini istiyoruz. O zaman o yüzden use effect kullanacağız. Dedik. E, bundan sonra içine bir tane daha parantez açtım. Arrow function'ımı koydum. E, parantezimi açtım. Ve şunu diyorum. Köşeli parantez aç. E, bu şu anlama geliyor. Sayfa açılır açılmaz. Bu e, önce hook yokken component e, did mount var, life cycles. Onları e, taklit ediyor. Hemen geliyorum e, ve diyorum ki fetch, parantezi açıyorum. Çift tırnaktan. Şuraya arkadaşlar alıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, Meals e, bizim objemizin ismi, e, dizimizin ismi. Bu dizimizin içerisinde arkadaşlar e, şeyler var. Şu şekilde objeler var. Ee, şöyle şuraya kadar. Bu her objenin içinde bir tane e, eleman var. Elemanlar şu. E, işte bunun e, strmili birinci e, elemanı, birinci indeksinde işte ismi, ikinci isminde thumb, e, thumbnail küçük resim demek, e, resmi. Şurada da I D'si var. Bunları alacağız. Bazen terminoloji olarak e, yanlış söyleyebilirim. Yani obje, dizi, dizi, obje diyebilirim. E, yanlışım varsa açıklama kısmında arkadaşlar lütfen şey yapın. E, düzeltin beni. Şey olmasın. Ben de yanlışımı öğrenmiş olurum. Buraya geliyorum. Fetch'i yazıyorum. Hemen buraya geliyorum. Diyorum ki nokta then şöyle buraya parantezimi açıyorum. Res. Sen bunu diyorum ki res nokta json. JSON'a çevir. Text'e çevir. Ondan sonra bu bir tane daha then döndürecek. Buna da geliyorum. Diyorum ki bu sefer sen bu res'i data yap. Ee, gel. Aynı şekilde. Ne diyelim? Console log data nokta neydi? Şunu yazalım. Data nokta meals yazalım. Bakalım neymiş. Hemen bakalım. Bu arada zaman geçecek biraz. Bak. Şöyle bize döndürüyor teker teker. Neyse. Devam edelim. Buraya ben e, data meals e, de, diyeceğim. Lakin şuraya e, benim setter fonksiyonumu yazacağım. Set items diyeceğim. Çünkü bunu yazınca e, buradaki data meals'ler bizim itemimize gidecek. Okey. Geçtik. Şimdi hemen gelelim. E, şeyimizi düzenleyelim. E, komponentimizin içine yazalım. Şuraya bir tane öncelikle ben şey vermek istiyorum. E, başlık etiketi vermek istiyorum. Buna şey diyeceğim. E, class'ına da header diyeyim. Buna geliyorum, diyorum ki British Meals, British Meals, okey. Dedikten sonra bunun içine bir tane de ben e, image koyacağım. Image'in de S R C'sini şuradan Wikipedia'dan almak istiyorum. Şurada Wikipedia görebilirsiniz. Resim adresini kopyalıyorum. Burayı kapatıyorum. Artık işim kalmadı. Tak, yapıştırıyorum. Tamam. Bu kadardı. Şimdi bir tane daha div açacağım. Buna da diyeceğim ki class name'ine container. Bunun içine gireceğim. Ben e, tek tek bu items'imin içinde döneceğim. Buraya diyorum ki items map, şuraya item arrow function'ımızı yazıyoruz. Parantezimizi açtık ve diyorum ki şuraya div. Tekrardan şu div'i kapatıyorum.
Buraya diyorum ki arkadaşlar class name'ine card. Bu card'a geldim. Açtım. Buraya tekrardan bir tane daha div açacağım ben. Ee, burayı siz kendi kafanıza göre de edebilirsiniz. Buraya da image diyeceğim. Ee, image'im buraya gelsin. Ee, bu şekilde e, image'i düzenleyeceğim. Şuraya image ve şöyle S R C. Buraya diyorum ki benim itemden gelen S T R meal thumb, yani şu, bakın itemden gelen e, şunu al. Okey. Buraya bunu kaydettim. C T R L S ile. Ee, daha sonra bu divin altına iniyorum. Buraya da bir tane P etiket açacağım. Buna da diyeceğim ki aynı şekilde e, C S S için süslü parantezlerimi açtım. İtemden gelen S T R new e, ismini mesela Bubble Scoop. Okey. Dedikten sonra gelin şöyle sayfamıza bakalım. Aynen. Ee, ilk önce şeyimiz geldi. British Meals'imiz e, işte başımız geldi, bayrağımız geldi. Daha sonra arkadaşlar bunları böyle tek tek sıraladı. Bitmedi. Ee, biz butonumuzu gelin koyalım arkadaşlar. Butonumuzu hemen şuraya gelelim. Diyelim ki e, click for more meals diyelim. Ben ilk başta bunu food yapmıştım. Bu sefer meals yapayım. Okey dedik. Ee, bizim C S S kodlarına ihtiyacımız var. Ee, yazarsam acayip uzar. O yüzden yine aynı şekilde benim GitHub adresimi alabilirsiniz. Şöyle şuraya geliyorum. Yapıştırıyorum. Bakın böyle geldi. Şimdi tabii üç tane görünmüyor. Daha load more yapmadık. Şöyle görebilirsiniz. Üstüne gelince opacity falan veriyor. Ee, küçük şeyler yaptım. Zor değil. <clears throat> Şimdi biz ne yapacağız? İlk başta arkadaşlar üç tane görünmesini isteyeceğiz, değil mi? Ee, biliyorsunuz bu slice olsun, e, işte filter olsun, map olsun. Bunlar birbirlerine chain olabilen e, şeyler. Fonksiyonlar mı diyeyim. Şuraya geliyorum. Diyorum ki arkadaşlar slice parantezi aç kapat, dışına bir tane daha nokta koy. Lakin şuraya diyeceğim ki sıfır ile üç. Yani sen e, sıfır ve üçü al sadece. Yani sıfırıncı indeksten üçüncü indeks olana kadarını al. Mesela şu üç tanesini gösteriyor. Bu sayede e, itemdeki biz e, şunu demiş olduk. Şuradan bir, iki, Şöyle üç herhalde. Aynen. Şöyle üç. Yanlış hesaplamaysam. Şu üç tanesini al demiş oldum. Artık burayı kapatıyorum. Ama şuna bastığımızda e, bizim üç tane daha yüklemesini istiyoruz. O zaman şunu yapacağız. Şuraya butona geliyoruz ve diyoruz ki on click show e, more meals, meals diyelim. Meals diyelim. Aynen. OK dedikten sonra tabi hata verecek çünkü bundan define değil, daha tanımı değil. Hemen geliyorum şuraya arkadaşlar. Ben bir tane fonksiyon yazıyorum basit bir şekilde. Ve diyorum ki ya hiç fonks-, expression fonksiyon falan yazmayacağım. Kafanız karışmasın. Direkt süslü parantezlerimi açıyorum ve diyorum ki set visible, şu visible'ı al, e, setter fonksiyonu. Şunu e, üç arttır diyeceğim her tıkladığımda. Item item artı artı eşittir üç. Şu şu demek arkadaşlar. Item eşittir item artı üç demek. Her seferinde item'i üç arttıracağız. Şuraya da gelirsem ben şu visible'ı yazarsam üç yerine ben her tıkladığımda burası üç artacak. Şimdi bakıyorum. Tak üç tane daha geldi. Tak üç tane daha geldi. Tak üç tane daha geldi. Şu yemedi, yemeği sevmediğimi söylemiştim. Neyse. <laughs> Bu şekilde. Umarım e, beğenmişsinizdir. E, React'ta pagination bu şekilde oluyor. Umarım projelerinizde kullanırsınız. İleriki zamanlarda bu pagination'ın e, sayfalı şekildesini, e, şekilde olanı da yapacağım. E, lütfen işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim beğenileriniz için. Kolay gelsin.